Merhaba arkadaşlar. Fonksiyon grafikleri ile ilgili soru çözümüyle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi son 3 senedir 2018, 2019, 2020 TYT ve AYT sınavlarında, aynı zamanda Milli Savunma Üniversite sınavlarında fonksiyon grafiklerinden arkadaşlar birer tane soru geliyor. Bu sene MSÜ sınavında iki soru geldi. Birisi fonksiyon grafiği, diğeri fonksiyon bileşkesi. Yine 2020 TYT sınavında iki soru geldi. Biri fonksiyon bileşkesi, biri fonksiyon grafiği. Yine 2020 AYT'de arkadaşlar iki soru geldi. Bir tanesi fonksiyon grafiği, diğeri de fonksiyonların bileşkesi. Yani bu sene hem bileşke hem fonksiyon sorular her üç sınavda da. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalının ismini değiştirdim ben. Kadir Hoca ile Matematik'ti. Kadir Hoca ile Matematik'te arama yaptığınız zaman başka bir Kadir Hoca çıkıyordu. Ben çıkmıyordum. Şimdi kanalımızın adı Matematik Ekspres oldu. Bunu yazdığınız zaman arkadaşlar ilk önce biz çıkıyoruz. YouTube'dan aradığınız zaman Matematik Ekspres yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Bu seneki sorunun, pardon, geçen seneki sorunun bir benzeri. Aşağıdaki gerçel sayılarda tanımlı f, g ve h fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. F fonksiyonu mavi, g fonksiyonu siyah, h fonksiyonu da kırmızı ile verilmiş. Şimdi baktığımızda arkadaşlar h fonksiyonu şu ortak kesişim yerine kadar yukarıda, kesişim yerinden 5'e kadar aşağıda. G fonksiyonu her iki tarafta da ortada, birinci kısımda da ikinci kısımda da. F fonksiyonu sıfırdan kesişime kadar aşağıda, kesişimden sonra yukarıda. Şimdi diyor ki A eleman 0,5 olmak üzere. Yani biz bu bölgeyi ikiye ayırsak arkadaşlar, şuraya birinci bölge, buraya ikinci bölge dersek. Yani birinci bölgede de olabilir, ikinci bölgede de olabilir. Birinci bölgedeki işaretimiz nasıl arkadaşlar? Kırmızı yukarıda, şurası h fonksiyonu. Ortada g var siyah, altta da f var. Dolayısıyla birinci bölgede h büyüktür, g büyüktür, f alacağız. İkinci bölgede tam tersi arkadaşlar. F yukarı geçmiş. G ortada değişmemiş. H aşağı inmiş kırmızı. Böyle alacağız. Yani biz şıkları değerlendirirken bu iki sıralamaya göre değerlendireceğiz.
Şimdi bakalım. Diyor ki f küçüktür g olduğunda h küçüktür f. Şimdi f küçüktür g nerede arkadaşlar? Birinci kısımda f g'den küçük. Peki birinci kısımda h f'den küçük mü? Değil. Dolayısıyla birincisi arkadaşlar yanlış. İkincisi G h'tan küçük olduğunda G h'tan nerede küçük? Yine birinci kısımda küçük. F G'den küçüktür. Bakıyoruz F G'den küçüktür. Bu da doğru. Birinci kısımda. İkincisi doğru diyoruz. Üçüncüye bakıyorum. H F'den küçük olduğunda hangisinde H F'den küçük? 2'de H F'den küçük. G H'tan küçüktür. G H'tan küçük değil arkadaşlar. Büyüktür. Yanlıştır. İfadelerinden hangileri doğrudur dediğinde yalnız 2 doğrudur diyoruz arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneği oluyor. <clears throat> İkinci sorumuz işaret sorusu. Yukarıda fx fonksiyon grafiği verilmiş. Fx büyük eşittir 0 eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar grafik x ekseninin altında kalan bölgede negatif, x ekseninin üstünde kalan bölgede pozitif. X eksenini kesen yerlerde ise arkadaşlar nedir? Sıfırdır. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Fx eksi 3, 2 ve 4'te 0 değerini alıyor. Eksi 3 ile 2 aralığında pozitif değer alıyor. Bize de fx büyük eşittir 0 dediği için arkadaşlar hem sıfırdan büyük olan aralığı eksi 3 2 aralığını hem de 0 yapan değerleri alacağız. Dolayısıyla eksi 3 ile 2 aralığında eksi 2, eksi 1, 0, 1 tam sayıları var. Bunlar sıfırdan büyük olan yerler arkadaşlar, pozitif olan yerler. Bir de ne alacağız? Sıfıra eşit olan yerler alacağız. Şimdi topladığımız zaman ne olur? Eksi 1 ile artı 1 gider. Eksi 2 ile artı 2 gider. 4 ile eksi 3'ün toplamında ne olur? Artı 1 olur. Yani cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar.
Şimdi burada iki fonksiyon vermiş arkadaşlar. Fx ve gx fonksiyonları. Normalde bu arkadaşlar <clears throat> doğal sayıların demesi lazımdı. Burada yanlış yazılmış. Tam değil, doğal sayı. Çünkü eksi sonsuz ile 3 aralığındaki değerlerini toplamak lazım. Şimdi ikili ya da üçlü, dörtlü birden çok olan fonksiyonlarda şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İşaret incelemesi yapıyorum. Şimdi doğal sayı dediği için arkadaşlar şu kısma bakmamıza gerek yok. 0 ile 3 arasında f'in ve g'nin işaretine bakacağım. 3 ile sonsuz arasında f'in ve g'nin işaretine bakacağım. Tablo oluşturacağım yani. 0 ile 3 arasında f siyah olan fonksiyon pozitif değerler almış. 3 ile sonsuz arasında da pozitif değerler almış. G fonksiyonu arkadaşlar 0 ile 3 arasında negatif değer almış. 3'ten sonra pozitif değer almış. F çarpı G baktığımız zaman arkadaşlar artı ile eksinin çarpımı eksi, artı ile artının çarpımı artı. Şimdi dikkat edelim, eşitsizlikte yani küçük eşit var, eşitlik de var. Dolayısıyla ne yapacağız? Şu 0-3 aralığını 0, 1, 2, 3 yani kapalı aralık olarak alacağız eşitlikten dolayı. Doğal sayı dediği için arkadaşlar negatiflere bakmıyoruz. 0, 1, 2, 3'ün toplamı ne yapıyor? 6 yapıyor. Soru zaten baştan söylediğim gibi yanlış yazıldığı için cevap arkadaşlar 6 oluyor. Geçtim bir sonraki soruya. Burada da değer soruyor arkadaşlar. Aşağıda dik koordinat sisteminde tanım kümeleri gerçek sayılar olan fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Fx kırmızı çizgiyle eksi 1'e kadar negatif değer almış. Eksi 1'den sonra pozitif değer almış. Gx mavi çizgiyle gösterilmiş arkadaşlar. Eksi 4'e kadar pozitif. Eksi 4 ile 4 arasında negatif. 4'ten sonra pozitif değer almış. Şimdi biz işaret incelemesi yapmayacağız. Aralık sormadığı için. Burada sadece ne yapacağız? Değerlerine bakacağız. Şimdi şurayı bir silelim. Ön hatırlatmaydı o. F eksi 2. Eksi 2 nerede arkadaşlar? Eksi 4 ile eksi 1 arasında. F eksi 2 şurası. Sıfırın altında olduğu için değeri nedir? Eksidir. Yani negatif değer almış.
Diğeri G2. G fonksiyonumuz arkadaşlar 2. 0 ile 4 arasında gittiği değer şurası G2. Bu da 0 ile eksi 6 aralığında olduğu için bu da negatif değer almış. Dolayısıyla eksi ile eksinin çarpımı nedir? Artıdır. Yani bu ifade sıfırdan büyüktür. Birincisi doğru. İkincisine bakalım. F0 baktığımız zaman F0 nereye gitmiş arkadaşlar? 2'ye gitmiş. F0 yerine 2 yazıyorum. F0 eşittir 2. Şuraya da yazabiliriz. G eksi 2. G fonksiyonumuz arkadaşlar mavi olandı. Eksi 2'yi şuradan aldığım zaman şurası G eksi 2 değeriydi. Negatif bir sayıya gitmiş. Eksi 5 ile 0 arasında bir değer. 2 bu sayıdan küçük olur mu? Olmaz. Dolayısıyla ikincisi yanlış arkadaşlar. G eksi 2 negatif, F0 2 eşit. Dolayısıyla negatif bir değer 2'den büyük olamaz. Üçüncü öncül f2 bölü g2 küçüktür 0 diyor. Yine şu grafiğimizin üstünü temizleyelim. F2 nerede arkadaşlar? Baktığımız zaman 0 ile 4 arasında şurası f2 değeri diyelim. G2 nerede arkadaşlar? Yine bu da aynı yerde. Şuraya da G2 diyelim. Baktığımız zaman arkadaşlar f2 pozitif değerli, G2 negatif değerli. Artının eksi bölümü eksidir. Dolayısıyla f2 bölü G2 sıfırdan küçüktür. Yani doğrudur. Hangileri doğrudur diyor. 2 yanlış, 1 ve 3 doğrudur diyoruz. <clears throat> Soru uzundu. Alttan kestim, yana yapıştırdım. Dolayısıyla yukarıdaki grafiği verilen değil, yanına grafiği verilen olacak. Şimdi f eksi 6,6'dan nereye tanımlı? Eksi 2,4'e. Yani şunun yerine eksi 2,4 yazabiliriz. Değer kümesi. <clears throat> Grafiği verilen fx fonksiyonu için alabileceği en büyük değer 4'tür. Şimdi x ekseni tanım kümesi, y ekseni değer kümesiydi. Değer kümesinde en büyük hangi değeri almış? 4 değerini almış. Dolayısıyla birincisi doğrudur. İkincisi fonksiyon eksi 6 ile 0 aralığında negatif değerlidir. Şimdi bakalım. Baktığımız zaman eksi 6 ile 0'ın aralığında arkadaşlar x ekseninin altında, 0 ile 6 aralığında x ekseninin üzerinde. Dolayısıyla eksi 6 ile 0 arasında negatif değerli, Bu doğrudur. Eksi 2 ile 4 aralığında pozitif değerli. Bu yanlıştır. Yani eksi 2 4 değil 0, 6 olması gerekir. Dolayısıyla 3 yanlıştır. 1 ve 2 doğrudur. Yine cevap D seçeneği. Ama şöyle deseydi arkadaşlar. Hani soru bitti. Eksi 2 ile 4 aralığında bu fonksiyon nedir arkadaşlar? Yukarı doğru gitmiş, artandır. Pozitif değerlidir değil de artandır deseydi 3. öncülde doğru olacaktı. Şimdi arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yine fonksiyonlarla ilgili, olasılıkla ilgili videolarımı yakın zamanda çekip yükleyeceğim. Kanalımız Matematik Ekspresi, abone olmayı unutmayın. Instagram adresimiz Kadir Hoca Matematik alt çizgi. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.